Kaymakamlığımızla, belediyemizle, buradaki AFAD yetkilileriyle yaptığımız istişareler sonucunda uygun görülen noktaya e, tırımızı, konteynerimizi şu anda indiriyoruz. Yaraları birlikte saracağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın kimse e, açta açıkta kalmayacak. Bu anlayışla hareket ediyoruz. Şu anda her tarafta çadırlarımız yerleşiyor. Bu tür hemen etraflarına da biz günlük ihtiyaçlar için lavabo ve banyo ihtiyaçları için, tuvalet ihtiyaçları için konteynerimizi yerleştiriyoruz. E, yaraları birlikte saracağız. İhtiyaçları inşallah e, peyderpey bu şekilde gidermiş olacağız. Şu anda büyük oranda da e, giderilme yönünde adımlar atılmış vaziyette. Ayrıca yüzden fazla konteyneri de bölgeye naklediyoruz şu anda Girişimci İş Adamları Vakfımızla beraber. E, yetkilileri de burada. E, yine bir konteyner şehri kurma konusunda çalışmamız var. Bunu da e, yine sizlerle paylaşacağız inşallah.